Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle aklımdaki kişi neden aramıyor, neden adım atmıyor, beni unuttu mu açılımı yapacağız. Bir bakalım. Niye aramıyor? Başkası mı var? Neden adım atmıyor? Hepsini teker teker soracağız. Ben kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Lütfen sizler de bana güncel enerjilerinizi göndermeyi unutmayınız. Meleğimizi de aldık. Bir bakalım. Evet. Niyetleniyorum en doğru bilgileri almak için. Bir bakalım niye aklımızdaki kişi adım atmıyor, aramıyor, iletişim niye yok veya ne olacak? Öncelikle bir soralım. Aklımdaki kişi neden adım atmıyorsun? Evet. Aklımdaki kişiye neden adım atmıyorsun diye sorduğumda yanlış yapılan sözleşmeler, okunmadan atılan imzalar, boşanmalar, bu tarz sözleşmelerle ilgili sıkıntılı bir süreçten geçtiğini, bu sözleşmelerin ona sıkıntı getirdiğini bizlere söylüyor. Bu yüzden maddi gücümü elime aldım şu anda aslında ama bir kararsızlığım söz konusu. Bir şeyleri netleştirmeden, bir şeyleri tamamlamadan, e, bu sözleşmeleri sonlandırmadan, dediğim gibi boşanma olabilir, iş sözleşmesi olabilir, e, borç sözleşmesi olabilir. Yani bir takım sözleşmelerle ilgili sıkıntılar yaşadığını ve bu yüzden kararsızlık, önünü görmek konusunda kararsızlık yaşadığı bir süreçte olduğunu bizlere söyledi. Bu yüzden senden iletişimim yok. Bu yüzden seni arayamıyorum. Ben şu anda seni ruhsal boyutta hissediyorum. Bende olduğunu, beni beklediğini de hissettiğim enerjiler içerisindeyim. Ancak e, bu gündemimdeki olan durumlar, sözleşmeler bizim aramıza engel. Peki detaylandıralım. Başka neler var bilmediğimiz?
Evet. Detaya indiğimizde ise dengeyi bir türlü sağlayamadığını, bu yaşadığı kararsızlıklar yüzünden dengeyi sağlayamadığı. Aslında şöyle değerlendirmek gerekirse sözleşme kartımızın altında tapınak yolu. Yani ben bu sözleşmelerden bir kurtulsam benim geleceğim yer, geleceğim adres sensin. Benim huzurum, evim, evet, e, sensin. Ben bunu biliyorum. Karmaşık da olsa o yollar en sonunda sana çıkıyor. Ancak ben dengeyle ilgili problem yaşıyorum. Bu yüzden kararsızım zaten. Hayatımda denge istediğim, denge arayışında olduğum bir süreçten geçiyorum. Ve maddiyat olarak evet gücümü sağlamıştım. Artık bahçe kapı, e, o güzellikler bize açılabilir. Ve ruh boyutunda seni hissediyorum. Ve biz mutlu aile olabiliriz seninle. Ancak benim dengemi oturtturmak, bir şeyleri dengeye oturtturmak, kararsızlıklardan kurtulmak ve bu yaptığım sözleşmelere bir son vermem gerekiyor dediği bir durum hayatında söz konusu. Peki. Bir soralım. Benimle iletişim kurmak istiyor musun peki? Evet. Benimle iletişim kurmak istiyor musun diye sorduğum zaman bu zamana kadar hep bir şeyleri koşullandırdım. Bir şeylerin olması için kendimi koşullandırdığım enerjilerim gündemimde söz konusuydu. Ancak ben bir başarı elde etmek istiyorum. Artık şu kararsızlıklardan, bu dengesizliklerden, bu yapılan yanlış sözleşmelerden kurtulup bir başarı elde etmek istiyorum. Ve senin farkındalığının farkındayım. Dediğim gibi ruhsal boyutta ben seni hissediyorum ve beni beklediğini e, inandığım, hissettiğim düşüncelerim, hislerim var. Ve ne olursa olsun artık o sevgiyi senden paylaşmak istiyorum. O koşullarımdan kurtulup, o koşullarımı bir sonlandırıp sevgiyi senden paylaşmak istediğim enerjilerim söz konusu dedim. Peki. Bir daha soralım bakalım. Aramama sebebin bir üçüncü kişi olduğu için olabilir mi? Veya hayatında bir üçüncü kişi söz konusu mu?
Evet. Üçüncü kişiden öte şimdi şöyle bir durum söz konusu dedi. Geçmiş yaşamımıza, senden geçmişime dönüp baktığım zaman ben duygularımı baskıladım. Gizledim, sakladım, bağladım, yok saydım. Hep kendime bir baskılama gösterdiğim enerjiler söz konusuydu. Keza sana dostuz, artık olabilecek seviye dostluk veya hiç başlamadıysa bu ilişki dost kalabiliriz, olacağımız dostluk. Yani sana dostluk kavramıyla ilgili bir takım cümleler, bir takım durumlar, hisler, duygular sarf etmiş olabilirim. Ancak bu durumun, bu durum yanılsamaların da ötesinde. Sadece ben duygularımı baskıladığım için sana bunu hissettirdim. Şu anda biri yok. Üçüncü biri yok aramızda. Kimse yok hayatımda. Sana da varmışsın gibi belki göstermedim ama benim duygularımı baskıladım. Geçmiş yaşamda ben bunları baskıladım. Ve dostluk enerjisi çalıştım. Sana gerçek dışından, yanılsamaların da ötesinde farklı bir durum lanse ettim. Bunun bilincindeyim. Bu yüzden sıkıntı yaşıyorum aslında. Keşke böyle olmasaydı. Bunları ben baskılamasaydım, kendimi koşullandırmasaydım. Keşke o sevgiyi senden paylaşabilseydim ama benim de sıkıntı yaşadığım sorunlu, sorunlarım e, hayatımda söz konusuydu. Peki, karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diyelim. Evet. Karşımda olsaydın senin çok güçlü olduğunu, bunca sıkıntıyı, sorunu tek başına çok güçlü bir şekilde katlandığını, atlattığını, bunları sana söylerdim. Benim gözümde çok güçlü olduğunu sana söylerdim. Bununla beraber senin maddi anlamda güçlendiğini, maddi anlamda güzel işler, güzel başarılar kazandığını da düşündüğümü sana söylerdim. Ve evet, şu anda dünyan karanlık olabilir. Ee, sana yaşattıkların yüzünden sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Ancak senin olgunlaştığını, senin düşüncelerin netti, artık daha da netlik kazandığını ve Ufkunun genişlediğini, daha bilgili, daha alim bir şeyleri düşünmeye başladığını ben sana söylerdim. Ben karşımda olsaydım bunları söylerdim. Keşke ben de senin kadar güçlü olabilsem. Keşke senin kadar ben de bir şeylerin sorumluluğunu alabilsem. Ben korkak enerjilerle, kararsızlık enerjilerle baş edemiyorken sen oldukça güçlüsün. Ve gerçekten bu gücünü imrenerek takdir ediyorum. Olgunluğa, erişkinliğe erdiğini düşüncelerinin farkındayım. Ve dünya ne kadar karanlık olursa olsun bunu aydınlatabileceğin gücü ve olgunluğu düşüncelerinde ben hissediyorum dediği enerjilere sahip. Peki beni arayacak mısın? Benimle iletişim kuracak mısın diyelim. Bakar mısınız? Şefkatli bağlantılar. Bu da gelmek istedi. Alalım. Evet. Benimle iletişim kuracak mısın dediğimde senin uzaklaşma enerjileri çalıştırdığını düşünüyorum. Belki uzaklaşmış olabilirsin ama hala bir gözünün bende olduğunu veya aklının bu yarım kalan ilişkide olduğunu ben hissediyorum. Ne kadar uzaklaşmış olsak da, ne, ne kadar gitme enerjisi, enerjisi çalıştırmış olsan da. Ama seni arayacak mıyım? Kesinlikle seninle artık şefkatli bağlantılar kurmak istiyorum. Bir birlik, bir beraberlik, bir yakınlık, bir beraber vakit geçirme. Artık o değer kapısını ben açmak istiyorum. Artık birbirimizin değerini bilmeliyiz ve şu an kendim kendime bir kişisel iyileştirme moduna aldım ve dediğim gibi hem değer kapısı hem de mutluluk kapısı. Bakın arayacak mısın diye sorduğumda her ikisini de çıkarttı. Hem değerini bileceğim kapıyı açacağım sana, hem de mutlu olacağımız o kapının açılması için ben şu anda zaten bunun için çabalıyorum. Bu yaşadığım sıkıntılardan kurtulup bunu düzene sokmak istediğim, bunun için çabaladığım enerjiler gündemimde söz konusu. Sana kesinlikle adım atacağım. Seni kesinlikle arayacağım dediği enerjiler var. Peki. Son olarak Ne soralım? Peki. Bana söyler misin? Bu süreç ne kadar zamanda olacak? Veya seni beklemeli miyim? Veya benden yapmamı istediğim bir şey var mı? Benden beklediğin bir hamle, bir şey var mı? Bana bunu söyler misin? Sen şunu yap dedi. Ben zaten tükendim. Ben zaten akıntıya kapılıp gittim. Bu ilişkide veya bu yaşadığımız olumsuzluklar içerisinde. Ben zaten tükendim ve akıntıya gittim. Senden istediğim tek şey bana rehberlik etmen aslında. Bana doğruyu göstermen, bana rehber olman. Bana yardımcı olman. Çünkü sen benim gözümde karşımda olsaydın sana onu da söylerdim. Daha alim, daha olgun, daha net düşünceler içerisinde geçtin. Artık bilinçlendin. Ve bana rehberlik etmeni isterdim. Çünkü sen şunun bilincine var ki kaynağım sensin. Benim huzurum, yaşam kaynağım, enerjim, her şeyim sensin. Bu kaynağı bana vermen için bana rehberlik etmeni isterdim. Çünkü ben tükendim. Çünkü ben bittim. Çünkü ben akıntıya kapılıp gittim. Beni bu yaşadığım süreç, bu durum tamamen mahvetti dediği enerjiler söz konusu. Peki. Son olarak bana tek bir kart ile özetler misin durumu? Bana tek bir kart ile bu süreci, bu sürecin sonunu, ne olacağını, ne biteceğini bana bir özetler misin? Kalp tutan erkek. Özetse ben seni seviyorum. Ben sana aşığım. Ben senden varım. Ben seni hissediyorum. Ne kadar sorun yaşarsak yaşayalım, ben seviyorum ya. Yani tek cümle. Benim için çok değerlisin. Sana olan aşkımın, sevgimin farkındayım.
Ve genelde e, duyguları sorduğumuz zaman eril enerji ağırlıkla çıkıyor. Beni dinleyen sizler dişil enerji olabilirsiniz. Eril enerjinin e, gündemi daha ağırlıklı çıktı ama dediğim gibi siz aklınızdaki kişi her kim ise ona niyet alarak dinleyebilirsiniz. Son olarak destek alalım kartlarımızdan. Ben ne yapmalıyım? Bu süreçte, bu ilişkide, bu sona gelebilmek için, bu şefkatli bağlantıları yaşayabilmek için, artık değer kapısına, mutluluk kapısının açılması için ben ne yapmalıyım diye sorduğumuzda bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek. Evet. Ben ne yapmalıyım diye sorduğumuz zaman kartlarımız bize dedi ki adanmışlıklarından kurtul. Ruh hallerinin hakimiyetine kur. Ruh halini dengesizleştirme. O hakimiyeti, o gücü eline al. Her şey için, olumlu, olumsuz yaşadığın her şey için minnettarlık duy ve öncelikle kendi değerinin farkına var. Hep karşı tarafa verme. Hep karşı tarafa kendini adama. Önce bir kendim değerliyim. Kendi değerimin bilincindeyim de sonra bütün güzellikler seninle olacak. Sadece adanmışlıklarından kurtul ve ruh hallerinin hakimiyeti ol. Hakimiyetini kur. Yaşadığın her şeye minnettarlık duy. Kendi değerini bir de de sevgiyle aldık, kabul ettik diyelim. İnşallah bütünün hayrına olur. Güzel bir açılım oldu. Ee, ağırlıklı olarak baktığım zaman yirmi dokuz rakamımız e, gözümüze çarpıyor. Bu süreç, bu iletişim, bu haberleşme e, yirmi dokuzu diyelim, çok az bir vakit kaldı. İnşallah bu ayın yirmi dokuzu veya yirmi dokuz gün içerisinde e, bu haberleşme, bu iletişimle ilgili bir gelişme hayatınızda söz konusu olsun diyelim. E, hepinize sevgiyle şifalanmasını istiyorum inanın ki. İnşallah e, herkes sevdiğine kavuşsun. Benim yanımda olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alma verme dengesini lütfen koruyalım. Ee, gerçekten bazen bakıyorum çok fazla izleniyoruz. Ancak aynı dönüşü ne yazık ki sizlerden alamıyorum ve bu beni çok üzüyor. Ee, ben açılımlarımda her zaman söylediğim bir şey var. Yanımda olan arkadaşlarımın şifalanması için bu bakımı yapıyorum. Ve gerçekten ben bir emek veriyorsam illaki bu emeğin karşılığını da almak istiyorum. Lütfen bu konuda e, yanımda olduğunuzu görmek istiyorum.
Sonuçta ihtiyacınız var ki sizler de dinliyorsunuz. Lütfen dinleyip geri çıkmayalım. En azından e, alma verme dengesini koruyalım dediğim gibi. Ve öğlende de bugünkü açılımımızda da söylediğimiz gibi e, gerçekten artık sizlerle kavuşmak, sizlerle canlı canlı iletişim kurmak, e, sizlerin yorumlarınızı okuyabilmek istiyorum. Lütfen bu süreci mümkün olduğunca hızlı tutalım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.